Abiler cümleten selamünaleyküm. on milime on milim ölçülerinde mükemmel bir orijinal Kaliningrad damla kehribar ve Tiger harelidir abiler. Kaliningrad damla kehribarda zirvedir. dokuz yüz yirmi beş ayar ağır gümüş püskülü. Bakın şöyle gözü, gözüküyor. Abiler püskülsüz ortalama yirmi gram, püskülüyle de otuz iki gram geliyor. Şu iki damla biraz şeffaf kalmış. Dostlar tek parça kayadan mükemmel bir Tiger hareli. Kaliningrad'ın en üst zirvesidir abiler. Uygun ürün değildir. dokuz yüz yirmi beş ayar ağır gümüş püsküllü bugün on iki on üç dolara gramı var. İstediğiniz gibi sorabilirsiniz. Hatta ben de size ekran görüntüsüyle de gösterebilirim abiler. Bugün toptandan ve esnaftan bu tarz bir damlanın çıkışı ne kadar. Abiler güzel bir fiyat vereceğim. otuz iki gram damla kehribar Rus Kaliningrad tek parça Tiger hareli, üzerine basa basa söylüyorum Tiger hareli. Bunu araştırarak lütfen alın. Abiler aldığım fiyatı bu güzelliğin dört bin T L. Alan bin hayrını görsün. Türkiye'de elinde bu hareden bu tesbihten dört bin varsa inanın ben alırım. Alan bin hayrını görsün abiler.